Merhaba arkadaşlar, Ekstremum trigonometri fasikülünün çözümüne devam ediyoruz. Sayfa kaça geldik? yirmi yediye geldik. yirmi yedinci sayfada bir artı bu ifadelerin en sade hallerini istiyor bizden. Beraber bu ifadelerin en sade hallerini bulmaya çalışalım. Şimdi öncelikli olarak sin ve cos'la beraber aynı ortamda tan ve kot olduğuna göre ne yazacağız hemen? Tan yerine sin x bölü cos x yazalım. Bölü diyelim. Aşağıda da bir artı cos x'imiz var. Artı kotanjant yerine de tabii ki cos x bölü sin x yazmayı unutmayalım. Payda eşitleyelim yukarıda. Cos x artı sin x cos x artı sin x oluştu. Paydamız cos x, aşağının paydası bölü cos x diyelim. Bölü diyelim arkadaşlar. Burada payda eşitleyelim bakın. Sin x artı sin x cos x artı cos x bölü bunun paydası da ne oldu arkadaşlar? Sin x oldu. Şimdi bakın şu ifade ile bu ifade ile bu ifadenin aynı olduğunu görebiliyorsunuz. O yüzden ne yapacağız? Ters çevirip çarptığımız zaman bu paydaya bu yukarı gidecektir. Ya bunlar sadeleşecektir. Ters çevirip çarptığınız için yukarıya sin x, aşağıya cos x gelmiş oldu bakın. Sin x bölü cos x değeriniz ne olacak arkadaşlar? Tanjant x olarak bulunacak. Yani birinci sorumuzun cevabı tanjant x olacak. Dördüncü örneğimizin cevabı. Beşinci örneğe bakalım. Tan kare x eksi sin kare x, kot kare x eksi cos kare x ifadesinin eşiti nedir diye sorulmuş. Şimdi en basitinden yine tan kare yerine sin kare bölü cos kare yazarak başlayalım. Eksi sin kare x. Aşağıya da kot kare yerine cos kare bölü sin kare yazalım. Eksi cos kare x. Şimdi burada istediğiniz şeyi yapabilirsiniz. Yani payda eşitleyebilirsiniz. Sonra çarpanları ayırma yapabilirsiniz. Yani şu anda çarpanları ayırmada ne kadar iyi olduğunuzu göstermenin vakti. Mesela burada sin kare x parantezini alsak yukarıyı. Buradan ne gelecektir arkadaşlar? bir bölü cos kare x eksi bir gelecektir. Bölü aşağıya da cos kare x parantezini alalım. Buradan da bir bölü sin kare x eksi bir gelecek. Şimdi bakın sin kare bölü cos kare kenarda dursun. Şu işlemleri yapalım beraber. Sin kare x bölü cos kare x kenarda dursun. Çarpı diyelim. Burada payda eşitlerseniz ne olur arkadaşlar? bir eksi cos kare x bölü cos kare x olur. Bölü diyeceğiz yine. Aşağıda payda eşitlerseniz ne olur? bir eksi sin kare x bölü sin kare x olur. Şimdi bakın bir eksi cos kare x'in ben ne olduğunu biliyorum? Sin kare olduğunu biliyorum. O zaman sin kare x bölü cos kare x kenarda bir dursun yine. Bunu kenara ayırmıştık. Yukarıdan bakın ne geldi? Sin kare x bölü cos kare x geldi. Aşağıdan ne geldi arkadaşlar? bir eksi sin karenin cos kare olduğunu biliyorum. Cos kare x bölü sin kare x geldi aşağıdan da. Ne oldu arkadaşlar bakın. Burası sin kare bölü cos kareye tan kare diyelim isterseniz.
Yukarıda yine bakın tan kare oluştu. Aşağıda da kot kare oluştu bakın kos bölü sin. Kot kare yerine bir bölü tan kare de yazabiliyorsunuz biliyorsunuz. E, ters çevirip çarparsanız bakın tan kare x burada vardı. Bunu ters çevirip çarptığınızda tanjant üzeri dört x oluşur. Bunları çarptığınızda da tanjant üzeri altı x olmuş oldu cevabınız. Altıncı örneğe baktığımızda tan x eşit değildir bir olmak üzere bir eksi tan x, bir eksi kot x. Önce isterseniz şuradaki kot x'i tan türünden yazalım. En azından payda eşitlemekten belki kurtuluruz diye ümit ediyorum. Tan türünden yazmak ne demek? bir bölü tan x yazacağız sadece kot x gördüğümüz yerlere. Devam edelim işlemimize. bir eksi tan x burada duruyor. Artı. Burası ne oldu bakın aşağısı? Tan x eksi bir bölü tan x oldu. Hatta tan x yukarı gitti diyebiliriz. Bakın ters çevirip çarpınca tan x eksi bir bölü tan x'in yukarısı yukarıya gitti. Şimdi bakın paydalar eşitlendi gibi. Tek sorunum var. Paydaların işaretleri ters. O zaman ben paydayı bir eksi tan x kabul edeceksem burayı eksiyle çarpmam gerekiyor. Yani şunu eksi yaptığım zaman bunu silip artık bunun yerine bir eksi tan x yazabilirim anlamına geliyor. Ne oldu bakın yukarısı? Paydalar eşit. Yukarısı bir eksi tan x oldu. Aşağısı bir eksi tan x oldu. bir eksi tan x'in bir eksi tan x'e bölümü tabii ki bir olmuş oldu. Altıncı örneğimizin cevabı da bir olarak bulundu. Yedinci örnek tanla kot arasındaki bağıntı. Tanla kot arasındaki tek bağıntı var. Tan x, kot x'in ters dönmüş hali ya da birbirlerinin ters dönmüş hali. Haliyle çarpımları bir. O zaman ben A ile B arasında bağıntı arıyorsam, yani tan x ve kot x'te kurtulmak istiyorsam, nasıl ki sin ve kosta kareleri toplamını yapıyorum, burada da çarpımlarını yapacağım. Karşılıklı çarptım bakın taraf tarafa. Burası bir oldu tan x çarpı kot x. Bunların çarpımı da bakın kök a ile kök a'yı çarptım a, kök b ile kök b'yi çarptım eksi b. İki kare farkı açılım oldu. O zaman a ile b arasındaki bağıntı a eksi b'nin bir olmasıymış diyebiliriz. Sekizinci soru. Tan x artı kot x beşmiş. Tamam güzel. Tan x artı kot x'ten tabii ki tan kare artı kot kare çıkarmak istiyorsak kare alacağız. Başka yapabileceğimiz bir şey yok. Hemen karelerini alalım bakın. Bu tarafın da karesini aldım. Karşının da karesini aldım. Ne oldu arkadaşlar bu tarafın karesi? Bir kere tan kare geldi. Artı iki tane tan kot geldi. Ki tan kot çarpımının bir olduğunu biliyorum. Oradan güzel bir şey yakalayacağız. Artı kot kare x geldi. Bunu yirmi beş olarak bulduk. Şimdi siz tan çarpı kotun bir olduğunu biliyorsunuz. ikiyi karşıya atarsanız o zaman ne olur bakın. Tan kare x ile kot kare x'in toplamını yirmi üç olarak bulmuş oluruz. Yani A şıkkının cevabını bulmuş olduk. Şimdi gelelim tan kare x eksi kot kare x ifadesine. Tan kare x eksi kot kare x ifadesi tan x eksi kot x Çarpı tan x artı cot x şeklinde iki kare farkını açılabilen bir ifade. Tan x artı cot x şeklinde iki kare farkını açılır. Şimdi tan x artı cot x'in değerini biliyorum. Yukarıda beş vermiş zaten. Tan x eksi cot x'i nasıl bulacağım? Hemen çarpanları ayırma konusuna geri dönüyoruz. Diyoruz ki a eksi b ile a artı b arasında şöyle bir bağıntı vardır. A eksi b'nin karesi a artı b'nin karesinden dört a b kadar daha eksiktir. Çünkü e, parantez açılımları yaparsanız bunu göreceksiniz bakın. O zaman biz de bu bağıntıyı burada kullanalım. Tan x eksi cot x nedir bilmiyorum. Ancak tan x eksi cot x'in karesi tan x artı cot x'in karesinden dört a b yani dört tane tan x cot x kadar eksiktir diyeceğiz. Doğal olarak buranın ben beş olduğunu biliyorum. Buranın da bir olduğunu biliyorum. Yani tan x eksi cot x'in karesi yirmi beş eksi dörtten yirmi bir olarak bulundu. Ama bakın karesi bulundu. O zaman tan x eksi cot x yerine ister kök yirmi bir ister karekök eksi kök yirmi bir yazabiliriz. Çünkü iki tane değeri vardır. O zaman tan x eksi cot x yerine artı eksi kök yirmi bir yazacağız. Yazarsak eğer bakın burada yerine o zaman artı eksi beş karekök yirmi bir olarak bulmuş oluruz cevabı. Devam ediyorum. Tan x artı cot x iki olduğuna göre tan küp artı cot küp x. Burada yine bakın sizi rahatlatacak bir açıklama ya da bir açılım istiyorsunuz. A küp artı B küpün iki tane açılımı vardı. Birinciyi yazmıştık. A küp artı B küpün bir açılımı daha var bakın. A küp artı B küp A artı B'nin kübü eksi üç tane A B tekrar A artı B şeklinde de açılabiliyor. Bu açılım çok hızlı işlem yapmamıza yarayacak mı? Evet. Yani tan küp x artı kot küp x'i ben tan x artı kot x'in kübü eksi üç tane tan x çarpı kot x tekrar tan x artı kot x şeklinde yazdığım anda artık ikinci bir hamle yapmama gerek kalmayacak. Tan x artı kot x'in çünkü iki olduğunu biliyorum. ikinin küpü sekiz. üç çarpı tan x çarpı kot x'in bir olduğunu biliyorum. Tan x artı kot x'in iki olduğunu biliyorum. Yani sekiz eksi altıdan cevabımızı iki olarak bulmuş oluruz. O yüzden küp açılımlarının iki türlüsü var. Küp toplamı ya da küp farkı. İkisini de öğrenmeniz faydanıza olacaktır. Çarpanları ayırma konusu çalışırken. Arka sayfaya geçtiğimizde de arka sayfada neler var diye bakalım. Sin alfa çarpı kos alfa, kos kare alfa, kot alfa eşiti nedir diye sorulmuş. Aklımıza ne geliyor hemen? Aklımıza kos alfa parantezini almak geliyor mesela. Hiçbir şey yapmadan önce şu ikisini bir kos alfa parantezine alalım. Belki işimize yarar bir şeyler gelecektir. Kos alfa parantezinde sin alfa artı kos kare alfadan bir tane kos alfa kopardık. Kotanjant yerine de kos alfa bölü sin alfa yazmayı unutmayın.
Bakın burada payda eşitleyeceğiz. Yani sin alfa ile sin alfayı çarpacağız. O zaman kos alfa çarpı sin kare alfa artı kos kare alfa bölü sin alfa elde ederiz. E, kos kare alfa artı sin kare alfanın bir olduğunu biliyorum. Buraya bir yazarsam kos alfa bölü sin alfa elde ederim. Kos alfa bölü sin alfa da kotanjant alfa olduğu için birinci sorumuzun cevabı B seçeneği olacaktır arkadaşlar. İkinci soruya geçelim. İkinci soruyu da yine benzer bir soru çözmüştük. Bunu tanjanta dönüştürebiliyoruz. Hemen yukarıya dokunmayacağız. bir artı tan alfamız kalsın burada diyelim. Aşağıya kot yerine bir bölü tan alfa yazalım. Hemen paydamızı eşitleyelim. bir artı tan alfa bölü aşağısı ne oldu bakın. Tan alfa artı bir bölü tan alfa oldu. Birinciyi aynen yazıp ikinciyi ters çevirip çarparsanız eğer bir artı tan alfa çarpı diyeceğiz. Tan alfa bölü tan alfa artı bir olacaktır. Tan alfa artı bir ile bir artı tan alfa gittiği zaman elimizde tan alfa kalacaktır. Yani ikinci sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olacak. Üçüncü soruya bakalım. bir eksi kot alfa, bir artı kot kare alfa. bir artı kot kare alfa ile ilgili biz bir şeyler öğrenmiştik. Dedik ki bir artı kot kare kosekant kare alfaya eşit. Yani bir bölü sin kare alfaya eşit. O zaman önce isterseniz onu bir yazalım. bir eksi kot alfa burada bir dursun. Bunun yerine bir bölü sin kare alfa yazabiliriz. Artı aynı şekilde bir artı tan karenin de ben ne olduğunu biliyorum. Kosekant kare yani bir bölü kos kare alfa olduğunu biliyorum. Güzel. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Hemen işlemimizi başlayacağız. Yani şu işlemi birinci aynen yazıp ikinci ters çevirip çarpacağız. Çarparsak bakın sin kare alfa eksi sin kare alfa çarpı kot alfa olur. Payda kalmamış olur. Artı burası da kos kare alfa artı olur. Ee, kos kare alfa çarpı tan alfa olur burası da. Kos kare alfa çarpı tan alfa. Şimdi ilk gözüme çarpan sin kare kos kare toplamı. Onu hemen biri bir kenara ayıralım. Şimdi sin kare alfa burada dursun. Kot alfa yerine kos bölü sin yazmayı biliyoruz. Kos alfa bölü sin alfa. Artı yine kos kare alfa burada dursun. Tan alfa yerine de sin alfa bölü kos alfa yazmayı biliyoruz. Bakın burada sin alfalar sadeleşti. Burada da kos alfalar sadeleşti. Yani bir eksi sin alfa kos alfa artı sin alfa kos alfa kaldı elimde. Sin alfa kos alfalar da gittiği zaman o zaman elimdeki cevap ne olacaktır? bir olacaktır. Yani doğru cevabımız E seçeneği olacak. Dördüncü soruyu daha önce çözmüştük. İki kare farkı, iki kare farkını kullanmaya çalışacağız. Yani bizden istenen şey tan x eksi cot x ile tan x artı cot x'in çarpımı.
Şimdi tan x eksi cot x elimde var. Bunun yerine üçü yazdım ve ön tarafta öğrendiğim bilgilerden kullanmaya çalışıyorum. Neydi arkadaşlar? Tan x eksi cot x'in karesi demek neydi? Tan x artı cot x'in karesine bunun karesinden ne çıkararak elde ediliyordu? dört tane A B yani dört tane tan x cot x çıkarılarak elde ediliyordu. Şimdi tan x eksi cot x kaçtı? üç. üçün karesi dokuz eşittir. Aradığımız şeyin karesi yani t artı c'nin karesi diyelim buna. Eksi burasının bir olduğunu biliyoruz. dört olduğunu biliyoruz. dördü karşıya atarsak bakın. Tan artı yani tan x artı cot x'in karesi on üç olur. Kendisi ne olur arkadaşlar? Artı eksi kök on üç olur. Tabii ki pozitif değerini sorduğuna göre artı kök on üçü alacağız. O zaman buraya da kök on üç dersek eğer cevabımız ne olacaktır? üç kök on üç olacaktır. Yani doğru cevabımız E seçeneği olacak. Beşinci soruya bakalım beraber. Tan küp eksi kot küp. Yine burada küp açılımının ikinci türünü biliyorsanız ki bilmenizi tavsiye ederim. Çok daha hızlı bir şekilde yapılacaktır soru. Tan küp eksi kot küp x şöyle açılır. Tan x eksi kot x'in küpü ters işaret yani artı üç tane tan x kot x tekrar içeriye tan x eksi kot x yazacağız. Bu da tan x eksi kot x'in küp açılımı olacak. Değer yerlerin, değerleri bildiğimize göre yerlerine yazalım. Bakın ikinin küpü buradan sekiz gelir. Artı burada üç var. Tan x çarpı kot x bir. Tan x eksi kot x iki olduğu için sekiz artı altıdan bunun cevabını da çok hızlı bir şekilde on dört olarak bulabilirsiniz. Yani doğru cevabınız D seçeneği olacaktır. Altıncı soruya gelelim. X'ler açı olmak üzere bir şekilde karekök içinde ifadeler verilmiş. Bunu gözüm tutmadı. Yani hemen bunu bir bölü tan x yapasım geldi. Yapalım isterseniz arkadaşlar bakın. Neler elde ediyoruz bakalım. bir artı yukarıda iki var arkadaşlar bakın. bir bölü tan x yazdık. Payda eşitleyelim bunu da. bir artı tan kare x bölü tan x şeklinde yazabiliriz. Eksi cos x. Şimdi bunu birinci aynen yazıp ikinci ters çevirip çarparak yola devam ediyorum. bir artı burada iki tan x oluştu. Aşağıda da bir artı tan kare x oluştu. Eksi cos x. Yine yolumuza devam ediyoruz bakın. Payda eşitliyorum üçüncü hamle olarak. Payda eşitleyip sırasıyla yazarsam daha rahat görmenizi sağlarım belki. Tan kare x artı iki tane tan x artı bir bölü bir artı tan kare x. Şimdi bir artı tan kare x'i artık dönüştüreyim. Artık tanla işim bitti gibi görünüyor. bir artı tan kare ne demekti? Sekant kare demekti. Sekant kare ne demek arkadaşlar? bir bölü kos kare demek. Yani ben bunun yerine bir bölü kos kare x yazabiliyorum.
Şimdi bakın dikkat ederseniz yukarıdaki ifadeniz birincinin karesi çarpımların iki katı ikincinin karesi. Yani yukarısı tan x artı birin nesi oldu? Karesi oldu. Parantez kare açılımı geldi. Çarpı bir bölü cos kare x'te ters çevirip çarparsanız cos kare x olarak bunun yanına gelecektir. Eksi cos x burada kalmaya devam ediyor. Şimdi bunları dışarı çıkaracağım. Tabii ki mutlak değer içinde çıkaracağım. Unutmayacağım. Tan x artı bir çarpı buradan mutlak değer içinde ne gelecek arkadaşlar? Cos x gelecek. Eksi cos x diyeceğiz buraya. Şimdi bakın ne demişti? X dar açı. Yani tanjant, kotanjant, sinüs, kosinüs bütün değerler pozitif. Pozitif olduğuna göre bunlar aynen çıkacaktır. Aynen çıktığına göre arkadaşlar ne olur bakın. Tan x artı bir, yani bunu da sin x bölü cos x diye yazalım artık. Sin x bölü cos x artı bir çarpı cos x de yine aynen çıkacaktır. Çarpı cos x eksi cos x oldu. Dağıtın içeriye cos x'i arkadaşlar bakın. Bununla bunun çarpımından cos x'ler gider, sin x kalır. Artı cos x'te birin çarpımından cos x gelir. Tabii ki eksi cos x'imiz de vardı en sonunda, unutmuyoruz. Bunlar da gittikten sonra elinizde ne kalır arkadaşlar? Sin x kalır. Yani doğru cevabımız A seçeneği olacaktır.